Zombie Apocalypse.
Büyük bir güven problemi yaşıyorum oyunla. İlişkimiz nerelere gidiyor oyun adam? Tamam. Bateri burada. Bulduk. Tamam. Bunda da sıkıntı yok ama mermi versen var. Tamam bak, mermimi boşuna harcamak istemiyorum. Patlarsan bozuşuruz. Her şey size kalsın, tamam mı? Her şey sizin olsun abim. Manyak herif. Sapık. Abi hala geliyor. Ee, aa, lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Ee, bunu koy. Şunu koy. Ee, hemen alacağım şeyler. Buraya gelir değil mi? Aynen. Aynen. Gelmeye devam ediyor. Hala duyuyorum. Lütfen. Lütfen hala geliyor. Oğlum bırak peşimi. Yeter. Yet Hayır, nasıl geldi? Allah belanı versin be. Ya bu kadar kene gibi kıçıma yapacağım başka hiçbir şey görmedim ya. Çok belalı bu adamlar. Çok sıkıntılı. Bizim chat ne yapıyor abi? Tubi tuti tubi tuti tubi tuti klavye böyle yapıyor değil mi? Bir şeyler oluyor. Aa! Allah'ım! Pis kafirler! Çık git oğlum, çık git! Kocaman bu, kocaman! Çık git! Çık git! Ah, ah, ah! Oh, oh! Çık git! Git! Siktir git! Ama bu kapıyı açmam. Bu kapıyı hayatta açmam. Bence gücümüz yetecek. Bir dahaki gecenin de Allah... Tamam değmem abi, özür dilerim. Ben şöyleyim abi. Ellerimi şöyle sallıyorum. Hani sekizinci sınıftayım. Canım sıkılıyor. Ve şöyle durup elimi salladığımda şöyle arkaya doğru gidiyor, tamam mı? Bir gün şöyle duruyorum yine. Ondan sonra elimi şöyle salladım. Ama aynı anda sallarken elimi de şöyle sallıyorum. Şöyle sallıyorum. Ulan elimi salladım, löp diye bir şey tuttum. Ama iyi de bir şey tuttum. Sonra bir döndüm. Kızın kıçını avuçlamışım. <laughs> Adal ananı. Hala söyleyeceğim anı sikim orospu çocukları. O zaman ultimi atıyorum orospu çocuğu, göklerde bir kartal olsam da ananın amına sözüsü o.